Evet, kolay yoldan hibritleşme türünde doğrultu sayıyorduk en son. Şimdi doğrultuları sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane doğrultu demek sp3 hibrit orbitalleri diyoruz ya, hibritleşmesi diyoruz ya. 1 artı 3'ten 4 doğrultu. Yani üstler toplamı bana doğrultu sayısını verecek ya da doğrultu sayısı üstler toplamını verecek. Bu şekilde yakalayabiliriz. Peki her zaman çizgi mi olmak zorunda? Hayır. Eğer çifte varsa, şurada elektron çifti varsa onu da doğrultudan sayıyoruz. Yani doğrultu sayısı kaç olur böylece? 1, 2, 3, 4. 4 doğrultusu var. O zaman hibritleşme türü ne olur? sp3 olur arkadaşlar. Bunları da beraber yapalım diye bırakmışım. Mesela şu karbon atomuna baktığım zaman kaç tane doğrultu var? 1, 2. 2 doğrultu varsa o zaman hibritleşme türü ne olur? Sp olur. Tamam mı? Şimdi buna bakıyorum. Şu karbona bakıyorum. Bir tane karbon üzerinden yürüyelim. 1, 2, 3 tane doğrultusu var. Doğrultu sayısı 3. O zaman hibritleşme türü 1 artı 2'den 3'ten sp2 olur. Şu karbona bakıyorum. Kaç doğrultu var? 1, 2. 2 doğrultu var. O zaman hibritleşme türü nedir? sp'dir. Bu karbona bakıyorum. 1, 2, 3 tane yöneltisi var. O zaman 3 tane doğrultu ne yapar? sp2 yapar. Ne kadar kolay oldu, gördünüz mü? Buna bakalım. 1, 2, 3, 4 tane doğrultu var. O zaman sp3. Kaç tane doğrultu var? Noktaları da doğrultudan sayıyorduk. Çiftlere 1, 2, 3, 4. 4 tane doğrultu varsa sp3 yaptı gitti işte. Bu kadar kolay arkadaşlar, hibritleşme türünü bulmak. Şimdi ne demiştim ben? Gruplardaki belli başlı grupların özelliklerini inceleyeceğiz diye. Şimdi lityumla başlıyorum. 1A grubu elementinden. Şimdi elektronların dizilişi 1s2, 2s1. Temel hali bu. Sonuçta bir bağ yapar. Yani bir tane yarı dolu orbitali varsa bir bağ yapar. Molekül şekli. İki atomdan oluşan bütün moleküller polardır diyoruz. Ya, pardon, doğrusaldır diyoruz. Farklı atomlar arasında olursa da polar oluyor. Şimdi bağ açısı. Bağ açısından bahsedebilmemiz için iki tane bağ olması lazım. O yüzden bağ açısı yoktur. Bağların polarlığı farklı atomlar arasında olduğu için, pardon A değil, ay şurayı direkt çizeyim. Farklı atomlar arasında olduğu için polardır. Molekülün polarlığı farklı atomlar olduğu için molekülde nedir? Polardır. Hibritleşme türü yoktur arkadaşlar henüz. Buna bakıyoruz. Berilyum 1s2, 2p, 1s2, 2s2, 2p0, 0, P'de bir şey yok. Ama bu normalde hani kaç tane yarı dolu orbitali varsa o kadar bağ yapar diyorduk ya. İşte bunun iki tane hiç yarı dolu orbitali yok. O zaman hiç bağ yapmaz anlamına geliyor. Ama dünyada, uzayda, yani buralarda şeyi var, bileşikleri var berilyumla ilgili bileşikler görüyoruz. Demek ki bağ yapmış.
Nasıl yapıyor? 2s'teki bir elektron 2p'ye gidiveriyor. Uyarılıyor yani. O zaman S ile P orbitalleri ne olacak? Kaynaşarak hibrit orbitalleri meydana getirecek. Dolayısıyla iki tane bağ yapar duruma gelecek. Berilyumun elektron nokta yapısı arkadaşlar şu şekildedir. Berilyumun etrafındaki o iki elektronu birbirinden en uzak olacak şekilde çizeriz. Noktayı koyarız. Hidrojenler de geldi. Noktalarını koydu. İki tane elektron, bir çift elektron, bir bağ yapar demek. İşte iki tane bağımız oluştu arkadaşlar. Dolayısıyla iki bağ arasındaki açımız doğrusal, molekülümüz doğrusal olduğu için 180 derecedir. Bağların polarlığı farklı atomlar arasında olduğu için bağ polardır. Molekülün polarlığından bahsedecek olursak molekül apolardır. Neden molekül apolardır? Berilyumun merkez atomun yani etrafına hiç bağ katılmamış elektron çifti yok. Buradaki bağları vektör olarak düşünün arkadaşlar. Berilyumun bu hidrojenleri çekme gücü eşittir. Dolayısıyla elektronlar bir tarafa doğru yığılma göstermez. Yani bir denge hali söz konusudur. Dolayısıyla bir tarafa yığılmazlar. Dolayısıyla molekülün kendisi kutupsuz olup apolardır. Anlaştık mı? 3A grubundan bora bakıyoruz. Boru görüyorsunuz. Temel hali sanki bir bağ yapıyormuş gibi. Halbuki bor 3A grubu elementi misler gibi 3 bağ yapar. O zaman ne oluyor? 2s'teki bir elektron 2p'ye hop zıplıyor. Enerji alarak zıplıyor. Ne oldu borun etrafında 3 tane tek elektron oldu. 1, 2, 3. Bunları da hidrojenlere yanaştırdım. Hidrojenlerde de birer tane var. Ne oldu bizim borun hidrojenli olan bileşiği? Şöyle bir üçgene benzeyen bir şey oldu. Öyle değil mi? Neyse bakalım. Molekülün şekli. Molekülün şekli merkez atomu ortaya yazdığımız zaman bakın neye benziyor arkadaşlar? Üçgene benziyor. Molekülün şekli düzlem üçgendir arkadaşlar. Tamam mı? Bağ açısı iki atom arasındaki açı 120 derecedir. Bağın polarlığı farklı atomlar arasında olduğu için nedir? Polardır. Merkez atomun hibritleşme türü hangi orbitaller hibritleşmeye katılmıştı? 1s ile 2p yani sp2. VSEPR'ını da yazalım. VSEPR'ı. VSEPR. Merkez atom bir taneydi. A. Ona bağlanan gruplar X. Altında da ne var? 3 var. 3 tane olduğu için. Bağ katılmamış elektron çifti olmadığı için bu şekilde kaldı. Gelelim karbona. Karbon en popüler hibritleşme şeyimiz. Yani sp'yi de yapar, sp2'yi de yapar, sp3'ü de yapar. Bunun temel hali bu şekildeydi. Uyarılmış hali 4 tane yarı dolu orbital. Şimdi yani biz onun tekli bağ, hepsinin sigma bağı yaptığı halini alacağız. Molekülün şekli arkadaşlar düzgün dört yüzlüdür. Yani bu biraz ezber olacak.
Ama ezberlemek zorundasınız. Bağ açısı 109'du. Yanlış hatırlamıyorsam. Bağın polarlığı. C ile H arasındaki bağ tabii ki farklı atomlar olduğu için nedir? Polardır. Hibritleşme türü şuradan görüyorum. Bir tane S ile 3 tane P katılmışsa sp3 olur. Bunun Vesper'ı AX 1, 2, 3, 4. 4 olur. Merkez atomda hiç elektron çifti yok. Bağ katılmamış olaraktan. O yüzden E'si yok. 12. 13. sayfam neredeymiş? İşte burada. Bakalım. Azottan devam ediyoruz. Azotta temel hali 1s2, 2s2, 2p3. Burada uyarılma yok. Uyarılma olmadan hibritleşme yapacağız arkadaşlar. Molekülün şekli. Şimdi biz bunun temel halini yazacak olursak, şunu niye yuvarlak yazmış? İçini doldurmamışım. Evet. Azotun temel halini yazacak olursak 2 tane çift, bir tane çift, 3 tane de tek elektronu var. Bunlara da hidrojenler geldi. Lewis yapısı bu şekilde. Molekülün şekli arkadaşlar, eğer şuradaki elektron çifti olmasaydı mis gibi düzlem üçgen olurdu. Ama bu elektron moleküle polarlık kazandırıyor. Yani düzlemsellikten çıkıyor artık. Mesela bir üçgen düşünün. Üçgenin tepesinden böyle bir çekin elektronları. Elektron o köşede aynı şey gibi. Çadır gibi. Değil mi? Ne o? Kızıl derili çadırları gibi. Tepede elektron olduğunu düşünün. İşte bu elektron bağ elektronlarını iter kendinden. İttiği için böyle bir atoma şeylik kazandırır, boyut kazandırır. O yüzden molekülün şekli sadede gelecek olursak üçgen, piramit olur. Piramit iyi var mıydı? Bağ açısı. Evet, neydi bunun bağ açısı? 107 idi. Bağ açısı 107. Bağın polarlığı. Bunlar ezber arkadaşlar. Bağ açısı. Bağ polarlığı N ile H arası zaten farklı atom olduğu için nedir? Polardır. Molekülün polarlığı. İşte bu olmayaydı moleküle apolar derdik. Ama bundan ötürü molekül de artık nedir? Polardır. Hibritleşme türü. Şimdi bakın burada S orbitali katılmadı hocam niye böyle oldu falan da filan da bir sürü soru sorarsınız. Hibritleşme türünde kolay yoldan neye bakıyorduk? Doğrultu sayısına bakıyorduk. Kaç tane doğrultusu var? 1, 2, 3, 4. 4 doğrultusu varsa hibritleşme türü sp3'tür. Şimdi neden sp3 yapmış hiç S orbitali olaya karışmadan niye sp3 yapmış diye sorabilirsiniz. Bilim adamları öyle uygun görmüş arkadaşlar.
Bu işin şakası da şöyle bağ açıları birbirine yakın olanları hibritleşme türü de aynıdır yorumunu yapmışlar aslında. Öyle kesin katı bir bilgi yok. Biz de buna inanıyoruz. VSEPR'ına gelelim. VSEPR artık bizim için çocuk oyuncağı oldu. Merkez atom ne? Azot olduğu için bir tane A'mız var. Buna kaç tane grup bağlanmış? 3. AX3. E'miz de var. Bir tane elektron çifti olduğu için E1, 1 olduğu için yazmamıza gerek yok. Oksijene geldik. Oksijen. Temel halini yazdınız, gördünüz. Bakın. İki tane yarı dolu orbitali var. İki tane tam dolu orbitali var son yörüngede. Bunları yazmasını öğrendik. O zaman iki tane çift var. İki tane de tek var. Buralara hidrojenleri bağladık. Molekülü daha güzel, net görün diye. Şimdi molekülün şekline gelelim. Eğer buradaki şuradaki elektronları olmasaydı aynı böyle, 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 böyle misler gibi olacaktı. Ama gel gör ki bu elektronlar bu bağ elektronlarını iterek, aşağı doğru iterek şu yapıyı oluşturuyor böyle bakın. Kırık doğru diyoruz biz buna. O yüzden molekülün şekli kırık doğru olur. Bağ açısı 104,5 derece olur. Bağın polarlığı farklı atomlar arasında olduğu için polar. Aha da bu şeylerden ötürü elektron çiftlerinden ötürü molekül de ne oldu? Polar oldu. Hibritleşme türüne bakalım. Doğrultu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 doğrultuya ne yapıştırıyorduk? sp3'ü. VSEPR'ına bakalım. Merkez atom A. Bağlanan gruplar X2. E'miz de var. 1, 2'den 2. VSEPR'ımız da bu. Flora geldik. Molekülün şekli. Yani molekülün şekline geçmeden önce floru bir inceleyelim. 1s2, 2s2, 2p5. Bir tane yarı dolu orbitali var. O zaman bir bağ yapar diyoruz. Yani buradan buraya geçecek şey yer olmadığına göre artık mecburuz buradaki tek elektronlarla bağ yapmaya. Flor bir bağ yapar. Yazdık Lewis'ini. 3 tane çifti var, bir tane teki var. Buna hidrojeni yanaştırdık teke tek. Hidrojen florürle ilgili şöyle bir molekül elde ettik. Biraz önce dedim, iki atomdan oluşan bütün moleküller nedir? Doğrusaldır. Molekülün şekli doğrusal. Bağ açısı. Bağ açısından bahsedebilir miyiz? Hayır, bağ açısı yok. Molekül farklı atomlar arasında olduğu için polar. Zaten molekülün kendisi de polar olur. Merkez atom yok bakacağımız. Hibritleşme de nedir? Yoktur arkadaşlar.
İşte bu kadar arkadaşlar. Lütfen bunları şöyle dönüp dönüp bakın. Bununla ilgili soru çıkarsa lütfen kaçırmayın. Kaçırırsanız ben de çok üzülürüm, siz de çok üzülürsünüz. Şimdi bakın, organik kimyada bilinmesi gereken terimler. Bundan sonraki konu alkanlar arkadaşlar. Hidrokarbonlar. Çok temel bilgi de vereyim size. Karbon ve sadece yapısında hidrokarbon dediğinde yapısında sadece karbon ve hidrojen olacak. Yani işte alkan, alken, alkinler ve aromatik bileşiklerden benzenler. Mesela bu hidrokarbon değildir. Çünkü yapısında ne var? Klor var. Alkol hidrokarbon değildir. Yapısında O var. Değil mi? Doymuş bileşik yapısında pi bağı bulunmayan, yani hepsi tekli bağlı olacak arkadaşlar doymuş bileşik. Doymamış da yapısında pi bağı varsa doymamıştır. Bir tane bile varsa. Aromatik bileşik yapısında benzen ve türevleri bulunduran. Mesela aromatik bileşikler şunlar. Naftalin en çok karşımıza çıkan, piridin çıkmayan. Alifatik. Alifatik yapısında benzen bulunmayan bileşikler. Benzen dışındakiler her türlü olabilir. Düz zincirli olabilir, halkalı olabilir, dallanmış olabilir. Karbosiklik bileşik halkalı yapıda halka içinde sadece C ve H atomları içeren bileşiklerdir karbosiklik bileşikler. Heterosiklikte halkalı yapı içerisinde karbon hidrojenden farklı atomlar bulunması. Hetero zaten farklı demek. Karbonun yerine başka bir atomun gelmesiyle oluşan bileşikler bu. Halkalı yapılarda görülüyor. Heteroatomda karbon ve hidrojen dışındaki, çünkü bizim organik kimyadaki ana başrollerimiz karbon ve hidrojendir. Bunun dışındakilere heteroatom diyoruz. Bu konuyla ilgili homolog sıra diye bir şey duyarız. Aynı madde sınıfının birer karbon artacak şekilde artmasıdır. Yani mesela CH2 farkıyla artarak gitmesidir arkadaşlar. Yani aşağı yukarı diğer şeylerde bundan ibaret. Bu sayfada var mı? Fonksiyonlu grup var. Fonksiyonlu grupta organik bileşimde aktif olan kısımdır fonksiyon. Mesela alkollerde fonksiyonel grup OH'tır. Asitlerde COH grubudur. Aminlerde NH2 grubudur. Alkanlar, alkende çifte bağdır. Mesela pi bağıdır. Fonksiyonel grup onun yani fark yaratan, aktif bir şekilde reaksiyona giren, değişik olan bir yapıyı gösterir fonksiyonel gruplar. Anlaştık mı arkadaşlar? Konumuz bu şey itibariyle bitti. Bu konu itibariyle bitti. Dediğim gibi ÖSYM'nin sağ solu olmaz. O yüzden bunlara da eğer diğer konularınız tamamsa bir göz atmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Hadi Allah kolaylık versin. Allah zihin açıklığı versin. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. Allah çalışanın arkasında arkadaşlar.
Çalışırsanız olacaktır. Yeter ki heyecanınıza yenilmeyin. Binlerce kere yaptığınız, binlerce soru çözdüğünüz bu konularla ilgili. O yüzden kalbinizi ferah tutun. Kendinize güvenin. Bu sınavı da alnınızın akıyla geçeceğinizden eminim arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Hoşça kalın.